Arkadaşlar merhaba. Bugün arkadaşlar size sunucumuzu tanıtacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz biz bir C M P sunucusu açtık ve bu sunucuda biz oynuyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlarım kanalda, kanalı açıklamalarda, açıklamalarda bu sunucunun I P'sini ve e, e, sürümünü arkadaşlar ben açıklamaya yazacağım. Girebileceksiniz. Sunucu tamamen premiumsuz ve T L şuradan bile girebiliyorsunuz arkadaşlar bu sunucuya. Haydi o zaman e, geçelim. Şimdi ben her yeri tanıtacağım. Şimdi arkadaşlar oy bacağımla sağlam vurdum.
Tamam. Hadi.
Kim bana vurdu?
Hadi boostladım seni.
Kim bana vurdu? Arkadaşlar öncelikle şurası, ben burayı satın aldım. Bu at çiftliklerinden buraya da yapacağız arkadaşlar ve satacağız. Bu benim e, benim at çiftliğim arkadaşlar. Diğer yere de gelelim. Burası da e, galiba Mehmet abimindi, bakayım. Aynen arkadaşlar, Mehmet abimin burada çiftliği var. Burası bizim Arda'mızın evi arkadaşlar. Arda'mızın evi. Bakalım bir. <laughs> Arda'mızın evi çok güzel bir havuz yapmış adam ya. Sandığa da eş.
Oo havuz. Mis gibi. Oo.
Siz orada keyif yapın. Arkadaşlar şimdi şurası.
Hadi gel hadi hadi hadi.
Ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Arkadaşlar şurası da market. Burası BİM diyelim. Arkadaşlar e, burada işte eşyalar satılıyor. Hemen nasıl biz, siz bu sunucuya geldiniz. Bunlardan nasıl alacağız? Benim param kaç liraymış? Benim param üç bin liraymış arkadaşlar. Şimdi e, mesela mızrak alacağım. Böyle bir kere sol tıklıyoruz ve bir tane alacaksak bir tane yazıyoruz. Elime benim şey geldi. Aha bak, gördüğünüz gibi aldık arkadaşlar.
Lan kılıcımı attım yanlışlıkla.
Gördüğünüz gibi aldık.
Lan yanlışlıkla kılıcımı attım sana.
Böyle. Senin kılıcını mı? Al bakalım. Burada da arkadaşlar ama bak bunlar biraz pahalı, kırk lira diyor netherite setler. Burada da netherite balta falan var arkadaşlar. Buradan istediğiniz şeyleri alabiliyorsunuz sunucumuzda. Ondan sonra şuraya gelelim. Burada da, <laughs> burada da arkadaşlar kasabımız var. Kasapta.
Arkadaşlar ben sunucuda ben de varım.
Evet arkadaşlar burada Mehmet abimiz var. Burada arkadaşlar kasap var.
Ee,
Burada işte e, alabiliyorsunuz. Aynı oradaki gibi. Bir kere tıklıyorsunuz. Herkes birbirlerine vuruyor. Ne oluyor oğlum? Lag oldu. Oha. Bir şey oldu sunucu.
ben uçamıyorum.
Market alımı iptal edildi dedi. Arkadaşlar şimdi kendi evimi tanıtayım size. Bakın burası benim evim. Evet burası benim evim. Ee, ama arkadaşlar e, şurayı bariyerle kaplamışım.
En güzel ev benim.
Evet bakın. Şöyle game mode'dan kıralım burayı. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın burada büyü masası var. Bu büyü masasını ben game mode'dan almadım. Kendim yaptım. Burada yataklarımız var. Biz burada Ecel'le birlikte kalıyoruz. Emre e, Base ve algk-gaming Base. Burada benim, e, Ecel'in be, e, kafası var. Bu da benim kafam arkadaşlar. Girelim arkadaşlar. Bakın burada yataklarımız var. Burada da oturma yerimiz var. Burada sandıklarımız var. sekiz tane elmasım falan var.
on sekiz tane elmas hemen al abi.
Aynen. Hayır sakın alma. Sakın alma. Ha. Gelin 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 gelin. Bu arada arkadaşlar.
Hadi seni boostlayacağım, seni boostlayacağım.
Busla lan dur gel busla. Buslayabiliyor musun? O.
Ama zırhını çıkart.
Çıkarttım. Oo oğlum oğlum dur dur dur.
Oğlum birbirinize vurmayın lan. Hadi boostluyorum hadi.
Buslama buslama beni. Tamam.
Hadi yok.
Sunucumuzu beğendiyseniz arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar sırada Mehmet abimizin base'i var. Bu arada şurada da arsa yeri var. Burayı da göstereceğiz şu yeri arkadaşlar. Burada da benim heykelim var şurada.
Yani en büyük beş sanki benimki aynen.
Birazcık büyük ama arkadaşlar içi efsane. Bakın burada Mehmet abim nasıl şeyler yapmış. Yatak yapmış buraya.
Oo işte.
Halılara bakın. Çok güzel. Burada da büyü masası yapmış. Ondan sonra buraya da yatak koymuş.
Ya Mehmet abi dur bir dakika. Bir dakika.
Arkadaşlar şimdi yukarıyı da gösterelim. Burası da böyle. Burada sandıklar var. Buraya tarla yapmış. Arkadaşlar Mehmet abimiz buraya <laughs> evin içine tarla yapmış. Sizce güzel olmamış mı? Mehmet abi burası bozulmuş bu arada. Mehmet abi.
Aynen bu yukarıya havalandırmamız lazım. Bu tarlayı yukarı havalandıracağız.
Tamam abi. Ee, burada da portal yapmış Mehmet abi. Burada gerçekten evini bayağı güzel yapmış. Burası neresiymiş?
Burada
Burası da abi, arkadaşlar e, burası da böyle bir ağaçlık bir alan arkadaşlar. Bence çok güzel. Bakın buraya tıklayınca bize elmas veriyor arkadaşlar. Elmas. Oo, oo. Mis gibi mis gibi.
Ne?
Elmas veriyor.
Elmas mı?
Evet elmas.
lan elmaslar bitti.
Elmaslar bitiyor. Durun durun. on altı tane vardı bende.
Elmas.
Arkadaşlar bende biraz ping var da e, bugünlerde internetimiz
Elmas.
Lan!
internetim biraz yavaşladı. Ne yapıyorsunuz?
Çıkın lan evimden, evimden çıkın gidiyorum siz. Çıkın.
Kov, kovdu bizi, kovdu.
Abi.
<laughs> Gelin gelin.
Oo mis gibi elmas. Mis gibi.
Bu arada arkadaşlar şurayı da gösterelim.
Batu.
Bakın arkadaşlar burası da böyle.
Aa ölüyorum dur.
Ee, Mehmet abi buraya balkon yapmış.
Oğlum vurmayın Mehmet abime. Vurmayın lan.
Çıkın buradan çıkın.
Ne oluyor lan aşağıda? Ne yapıyorsunuz?
Abi sözünü dinlemiyorlar.
Gelin gelin tamam gelin, daha arsaları tanıtacağız, gelin.
Çıkın. Batu. Batu öldü.
Oğlum Kıvanç'a vurma ya.
Arkadaşlar sunucuya abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar C M P sunucusu bunlarla sınırlı değildir arkadaşlar. Birçok şey var arkadaşlar. Ee, bir de e, şurada arsa yeri vardır.
Arkadaşlar sunucuda çeşitli arsalar, binlerce yeni kral, arkadaşlar krallıklar bile olacak yani
Aynen arkadaşlar. Aynen arkadaşlar. Şimdi gelelim bakın arsa yeri burası.
sunucuda.
Bildiğimiz arsa yeri. Arsada arkadaşlar e, bakın burada ben almışım arsa. altmış dört altın bu arada. A L G K Gaming Base yazıyor ve burada Mehmet e, Mehmet abim de arsa almış.
Ben de.
Arsalar ise şöyle evler yapıyorsunuz. Arsa sizin oluyor. Ev yapmanıza gerek kalmıyor. Ya da e, çok pahalı diyorsanız kendiniz de ev yapabiliyorsunuz. Bakın altmış dört altın şu an giremiyorum. Almadan giremiyorsunuz arkadaşlar. Sadece bir tane arsa alabiliyorsunuz. Bu kadar. Sadece ve sadece bir tane arsa alabiliyorsunuz. Buraya e, kim yapmış? Miro arsa yapmış arkadaşlar buraya. Arkadaşlar sunucunun I P'si ve sürümü açıklamalarda vardır. Arkadaşlar şimdi
Arkadaşlar mutlaka gelmeyi unutmayın. Et, çeşitli etkinlikler de var.
aynen arkadaşlar şimdi ileri gideceğiz. İleride bir mahkeme var. Arkadaşlar hani mesela bu sunucuda domuz e, domuz öldürmek yasaktır. Bakın burada ileride bir mahkeme vardı. Yanlış bir şey yapan oyuncuları banlıyoruz yani. Yanlış bir şey dediğimiz mesela e, birbirlerinin evini patlatmak gibi şeyler olsun arkadaşlar. Birbirlerinin evini patlatmak gibi şeyler falan olsun.
Bakın mahkemeye gelsenize.
Mahkemeye bekle. Biz yürüyerek geliyoruz Arda'yla. Mehmet abi gel.
Ben sana.
Arkadaşlar mahkemede işte oyuncuları orada banlıyoruz veya bir ban süresi veya mute süresi veriyoruz. Veya e, çok e, yanlış bir şey yaparsa
Arkadaşlar bu sunucuyu yapmak için çok uğraştık. Siz de emeğimizin karşılığı sunucuya gelmeyi ve Ahmet'in kanalına abone olmayı unutmayın.
ve, ve arkadaşlarımın kanalı açıklamalardadır arkadaşlar.
Ee,
Şu oğlum boğuluyorum ya.
arkadaşlar benim yetmiş abone bak bak ya altmış abone olduk daha
Batu'nun kanalı altmış abone var. Ve burada arkadaşlar gördüğünüz gibi şey var. Mahkeme. Ve Batu burada mahkemeci olmuş.
Batu içine
Mahkemeci.
Suçlu lan?
yani.
Ne yapıyorsun?
Suçlu. Kim suçlu?
Kimse kimseyi suçlamıyor.
Batu ben suçluyum Batu Batu.
Arkadaşlar sunucumuz günden bugüne bayağı gelişti. Baksanıza oyuncu sayısı bile.
Ve C M P sunucusu bambaşka bir şey oldu arkadaşlar. Çok güzel bir sunucu oldu. Gelin gelin. Şimdi
Arkadaşlar arkadaşlar videoyu like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Lütfen çok emek veriyoruz bu bu haritalara.
videolara ve bu sunucuya çok emek verdik gerçekten.
Sunuculara.
Ne diyorsun Arda?
Arkadaşlar sunucuda e, krallıklar gelecek. Yeni krallıklar gelecek. Burası bizim krallığımız. Yeni krallıklar kurulacak arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
Benim evim tabii ki de en büyüğüm.
En büyük.
Batu en büyüğü benim evim yalnız.
Abi senin evde dev gelse dev.
Mehmet, a, Mehmet abiminki en büyüğü. Batu ne diyorsun sen? En büyüğü Mehmet abiminki.
Ya arkadaşlar en güzel ev de benimki ama ya.
Yo yalan yalan. Arkadaşlar sence arkadaşlar sizce sunucumuz güzel olmuş mu?
Batu seninki
Bir tek şeyi tanıtmak, lobi vardı bir de lobi. Gelin gelin lobiyi tanıtalım. Batu nereye? Orada bazılarında fly var. Şurada da benim heykelim var. Kim vurduysa var ya şimdi.
Aa,
Burada arkadaşlar lobimiz var. Burada arkadaşlar yöneticileri var bakın. Yöneticiler algk-gaming yirmi dört, Mehmet Tekgöz ve BatuhanYtbi. Burada da kurallarımız var.
o Batuhan heykeli.
Küfür etmek yasak. Domuz öldürmek yasak. Bunlar yasak. Şunun rengini değiştirebiliyoruz. Şuradan değiştirebiliyoruz gördüğünüz gibi.
Sakın Luna Park'ı unuttun.
Aa evet, bir de Luna Park var. Arkadaşlar ben dönme dolabı biraz saçma sapan yaptım burada.
Muha- Muhammed'in evini de unuttun kanka.
Bütün hep evet onları tanıtacağız da daha çok şey var arkadaşlar.
Benim evimi de unuttun.
Bayağı bir şey tanıtacağım. Başka bir şey.
Aa, benim evimi de unuttun.
Şimdi geldik buraya. Evet Luna Park'ımız.
Lan yanıyor oğlum. Yanıyordu yemin ediyorum burada yanıyordu.
O zaman burayı bir katman kayasıyla kaplayabilir miyiz?
Söndürdüm.
Biletleri atacağımız çöp. Arkadaşlar biletleri atacağımız çöp burası. Şimdi arkadaşlar bilet alacağız bak.
Ahmet yanıyor. Söndü.
Tamam. Orayı ayıracağız. Biz bir time set day yapalım. Tamam. Arkadaşlar burada admin shop dediği şey bilet alıyoruz buradan. Hemen bilet almayı da şöyle göstereyim. Bir kere sol tıklıyoruz. Bir tane bilet alıyoruz.
Aldım. Aa Mehmet abi hadi. Hadi Mehmet abi.
Bakın bilet. Ve aa geçtik artık arkadaşlar içeriye. Geçtik içeriye.
Daha tam bitmedi.
Ahmet ben geçemiyorum ya.
Ne oluyor lan?
Şimdi arkadaşlar binelim mi şunlara?
Geçtim.
Bakın burada çarpışan arabalarımız var arkadaşlar. Tekneden yaptık çarpışan arabaları. Çok güzel arkadaşlar. Hadi hadi hadi. Herkes birbirlerine çarpıyor.
Arkadaşlar Ahmet'in size sanat eserini göstereyim mi?
Ne sanat eseriymiş. Sunucuya herkese alıyoruz.
Bekle Ahmet birazdan.
Ama arkadaşlar lütfen kurallara uymayı unutmayın. O yüzden banla, banlanabilirsiniz. Banlanmanızı biz de istemiyoruz tabii ki. Yani arkadaşlar kurallara uymanız önerilir.
Ve çok güzel bir şekilde çarpıcı arabalar bindik. Bir de e, arkadaşlar şurada şey vardı.
Arkadaşlar
Şu biletimizi şuraya çöpe atıyoruz arkadaşlar. Kullandıktan sonra şuraya çöpe attım. Bakın burada da arkadaşlar şey var. Hmm, atlı karınca. Atlı karınca var arkadaşlar. Atlı karıncayı gerçek atlardan yaptık. Ama bunları oyuncak olarak düşünün arkadaşlar. Oyuncak olarak. Bir kere sağ tıklıyoruz. Biletimizi alıyoruz ve... Aa, geldik buraya. Nasıl geldik anlamıyorum ki ya. Burada arkadaşlar şöyle binebiliyorsunuz. Ama şimdi beni niye almadı bu? Hayır, alman gerekiyordu beni ama. Ha, aldı bakın.
Ahmet bir gelsin.
Ne var ne?
Gel. Arkadaşlar size Ahmet'in sanat eserini göstereyim ki gel. Bu dönme dolap arkadaşlar.
Ne ne oldu?
Ahmet'in en büyük sanat eseri dönme dolap.
Oh my god, çok güzel tasarım.
Oh my godness.
Yemin
Oh my god.
Ne oldu ya? Beğenmediniz mi? Allah Allah.
Ahmet'in arkadaşlar Ahmet'in sanat eseri gerçekten çok güzel bir dönme dolap olmuş.
Arkadaşlar siz de sunucumuza gelmeyi unutmayın arkadaşlar.
Biletleri buraya çöpe atmayı unutmayın.
Arkadaşlar sunucumuza gelmeyi unutmuyorsunuz.
İşte Ahmet buraya katman Ahmet buraya katman kayayla şey yap çünkü az önce yanıyordu.
Aynen arkadaşlar. Aynen onu biliyorum da bari arkadaşlar katman kayasıyla kapatayım. Çünkü oy.
Arkadaşlar sunucuya gelip sizin de arsanız, sizin de marketiniz olabilir.
<gasps> Arkadaşlar reklam yap. Arkadaşlar Batu reklam yapıyor. Olamaz arkadaşlar. Lütfen Batu'ya abone olmayın diyormuşum. Arkadaşlar sunucumuz arkadaşlar sunucumuza gelerek siz de bizimle oynayabilir ve arkadaşlık bağım, bağ, arkadaşlık kurabiliriz.
Oh yanıyorum ben, yanıyorum, yanıyorum.
Ne yapıyorsun? Game mode'dan çık, game mode'dan. Ben bunu illa game mode'dan çıkartacağım.
Kıvanç nerede?
Arkadaşlar. Ne?
Kıvanç nerede bu arada?
Kıvanç'ı dövdüm ben.
Kıvanç öldü. <laughs> Bir dakika, Kıvanç'ı buraya biz bir T P'leyelim. Aynen T P'ledik. Kıvanç burada, Kıvanç. Kıvanç nereye gitti? Bir anda kayboldu. Arkadaşlar şimdi burada da
Kıvanç'ı ben dövdüm.
Kıvanç üzülüyorum ya, üzülüyorum ya.
arkadaşlar bu Mu- arkadaşlar Muhammed'in evi daha yapım aşamasında diyelim bakın. Muhammed o kadar burada gerçekten çalıştı ve evini yaptı arkadaşlar. Çok güzel yapmamış mı sizce evini ya?
Aynen arkadaşlar, bayağı iyi oldu.
Ama arkadaşlar içini daha yapamadı ama çok güzel gerçekten arkadaşlar, içini daha yapamamış ama yapacak yani. Daha yapacak. Evini yapacak daha. Acelesi yok yani.
Ahmet'in evi lan.
Bakın burada da arkadaşlar Batuhan'ın evi var.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Bur Hoş bulduk Batu, evini gezdirsene bize.
Ya şurada benim özel yapım var.
Arkadaşlar bu da Batu'nun şarkısı.
Gelin gelin.
Bu ne lan?
Ba- Batu'nun beyzi yani evi var burada. Batu bizim evini bir gösterebilir misin?
Arkadaşlar, e, burada kafamız var mis gibi. Arkadaşlar burada şarkı çalıyorum ben.
Arkadaşlar sandıktaki her şeyi çalıyorsunuz çabuk.
Şimdi
Şarkı çalıyor.
Çal hadi Batu biraz baba kafamızı. Hadi hadi çal hadi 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 oğlum hadi takılak hadi.
Aa müzik diski geldi lan elime. Nereden geldi lan bu elime?
Tamam vurmayın vurmayın.
Arkadaşlar gelin istiyorsanız şuraları da size göstereyim. Batu gerçekten buna da emek verdi yani. Emek vermiş. Lütfen çocuğa abone ol. Bize benim kanalı ve Mehmet abimin kanalı açıklamalardadır.
Arkadaşlar beni hiç abone yapın, boş verin şu Ya.
Sunucunun I P'si açıklamalarda ve sürümü de açıklamalarda. Sürüm bir on altı beş arkadaşlar. Şimdi bakalım. Bak Batuhan'a arkadaşlar reklam yapıyor. Kesinlikle abone olmuyorsunuz diyormuşum. Arkadaşlar e, başka gezdirmediğimiz bir yer var mı bu arada da başka gezdirmediğimiz?
Yani bence kalmadı.
Bir de bakın arkadaşlar heykelimi size bir yakından göstereyim şöyle. Bakın ve heykelim burada arkadaşlar.
Abi yukarı bak lan.
Oğlum Arda muhab Mehmet abi bu Mehmet abi sana bir şey diyeceğim.
Kendimi öldüreceğim. Hadi bay bay.
Bu niye muhabbet kuşu gibi oraya konuyor? Lan ne zaman geldin oğlum? Ne zaman geldin lan? Arkadaşlar şu ayakkabısı ve şapkası tam yapamadım ama
Arkadaşlar.
Ben de biraz önce bir şey
benzedi mi? Benzemedim ya. Yani arkadaşlar benim şu an karakterimi değiştirdim. Şöyle bir kıyafet yaptım.
Yukarı bak. Diyeceğim. Yukarı baksana Ahmet.
Bakayım. Ne yapıyorsun?
Hadi hadi arkadaşlar. Bu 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 kanala abone olmazsanız kendimi intihar edeceğim.
Hayır!
Like intihar edeceğim.
Arkadaşlar abone olun. Kardeşim intihar etmesin. Hayır Batuhan'a abone olmayın.
Bak. Atu da reklam yapıyor. Ne reklam yapıyor lan?
Durun herkesi şöyle T P'leyelim. Evet burada alalım.
Abone abone olursanız oradan atlamam. Hadi arkadaşlar.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Lütfen sunucumuza gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar açıklamalarda sunucunun I P'si ve sürümü yazıyor arkadaşlar. Arkadaşlarımın, arkadaşlarımın da kanalına abone olmayı unutmayın. Size çok çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay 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 bay. Niye bir herkes birbirlerine vuruyor?